Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bölünebilme kuralları konusunu işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Hemen şöyle defterimizi bir açalım. Şey defterimizi. Bilgiler <laughs> falan yazıyor içinde işte. Hemen şöyle açtık mı? Durun bir saniye. Göstermedi ya. Tamam, ayarladım. Şimdi arkadaşlar bölünebilen sayılar şunlardır. beş yani bölünen sayılar nasıl ya söyleyemedim. Ya siz anladınız <laughs> işte ya. Sayılar şunlar: beş, on, üç, dokuz, altı, dört, iki. Şimdi arkadaşlar bir, yedi ile sekiz yani şey yapamaz. Bir, bir sayıyı tam bir şekilde bölemez. Arkadaşlar şimdi bu sayıların şeylerini nasıl sen bu tam böl- bölme sayılarının şeylerine bakacağız, yani kurallarına bakacağız. Şöyle bakalım. Arkadaşlar en kolay bölünebilme kurallarıyla başlayacağım. beşin bölünebilme kuralı son rakamın sıfır veya beş olması lazım. Baya kolay. Yani dördünküne bakarım. Iy, bu dört ne? Ben bir daha sanırım dört çizmemeliyim. <laughs> Bunları evet bu kağıtları ben hazırlıyorum. Son iki basamağın dördün katı olmalı arkadaşlar. Baya kolay ya. Ona bakalım. Son rakam sıfır olmalı. ikiye bakalım. Son rakam çift olmalı arkadaşlar. Şimdi orta seviyedekilere bakarım. Ben tabi böyle ayırma şeyleri yok da ben bunları kendi kafama göre ayırdım arkadaşlar. Bana göre, kendime göre bence şey diye. Tüm sayıların toplamının üçün katı olmalı arkadaşlar. Bu da üçün bölünebilme kuralı. Peki ya dokuzunki? Tüm sayıların toplamının dokuzun katı olması lazım arkadaşlar. Aslında üç ile dokuz bildiğiniz aynı şey. Şimdi arkadaşlar en zor bölünebilme kuralına sahip sayıya bakalım. Sayının hem iki ile hem de dört pardon hem de üç ile bölünmesi lazım arkadaşlar. Hem en zor hem de mesela nasıl altı ile bölün, tam bölünebilen bir sayı düşünün. Heh, o sayı işte hem üç tane rakamla tam bölünebiliyor arkadaşlar. Onun gibi düşünün yani. Bayağı zor yani. Mesela arkadaşlar ilk sorumuzu şöyle örnek olarak çözmüşler. Hemen şöyle bir inceleyelim. bir yuvarlak beş üçgen sayısı hem beş hem de üç sayısı ile bölünebilir. Buna göre sıfır, pardon yuvarlak bölü bölüyü niye bu kadar belirtmişler ya? Üçgen işleminin cevabı nedir? Şöyle göstermişler, bulmuşlar, böyle yapmışlar. Zaten kolay bir soruymuş. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuzu şöyle güzel bir soruyla atalım. Kazık sorumuzla atalım arkadaşlar.
Tabi arkadaşlar kazık sorular sayısal derslerde olmazsa olmaz veya zor söze size göre zor sözler dersler. Tabi bunlar zor sorular aslında da yani öğrenciler arasında kazık soru falan diyorlar. Kazık sorumuza bakalım. Alt tarafa tüm sayılarla bölünebilen bir sayı yazın. Hayda. Şimdi ne yapacağız edeceğiz? Ne yapacağız ne edeceğiz? Benim kafam patladı. Şimdi arkadaşlar hepsini şöyle bir hatırlayalım. Mesela şimdi beşi hatırlayalım. Son basamağının sıfır veya beş olması lazım. Onu hatırlıyorum. Son o, hatırlıyor, hatırlıyoruz. Son basamağın sıfır olması lazım. Şimdi arkadaşlar bunun son basamağını kesinlikle sıfır yapacağız. Çünkü ikisiyle de bölünebiliyor. Yani on ile beş gitti şu an. Ve arkadaşlar iki de gitti. Bunun sebebi ise sıfır çift bir sayı bildiğimiz gibi. Arkadaşlar üç tane şey gitti. Zaten yedi tane vardı. Şimdi arkadaşlar nasıl desem, üçü de şöyle bir tam, pardon üç ile dokuzu da şöyle bir tamamlayalım. üç, üç, üç yazdım arkadaşlar. Böyle oldu şu anlık. Bir iki sayı daha tamam. Şimdi hangi sayılar kaldı? Durun şöyle bir hatırlayalım, bir bakalım. Hangi sayılar kaldı? dört, bir de altı sayısı kaldı arkadaşlar. Şimdi dördün bölünebilmek, dördün, dördün katı olması lazım. Son iki basamak. Şu son ikiye bakalım. Şimdi bakalım otuz dördün katı mı? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz ıı, değilmiş. otuz iki şeymiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu, şu rakamı şöyle bir silelim. İlki tabii ki de sıfır yazıyoruz. Ondan sonra da şey yapalım. iki yazalım. Ondan sonra da şuraya hmm, dört yazalım. Ondan sonra da şuraya da üç yazalım. Tam şey olsun. Hmm. Şimdi kaç kaldı? Bir de şey kaldı. iki ile tam bölünebiliyor. üç ile de bölünebiliyor. Şu an altı. Şöyle geri dönüyor. Bayağı uğraştırdı ya. Şöyle. Şu gitti. Şu gitti. Şu gitti. Şu gitti. Şu gitti. Şu gitti. Bir de şu gitti. Cevabımız ya bir de kontrolümüzü ya, yapmayalım ya kontrol <laughs> kontrol. Cevabımız arkadaşlar üç bin dört yüz yirmi tüm sayılarla bölünebiliyor. Helal olsun sana üç yüz. üç bin dört yüz yirmi yanlış okuyorum ya nedense. Bir yanlığına yanlış okudum. Kolay sorumuza bakalım. Aşağı, aşağı tarafa iki ile bölünebilen üç tane sayı yaz-, yazınız diyor arkadaşlar. Hemen yazalım. iki ile bölünebilen üç tane sayı düşünüyorum. Hep kolay. Şimdi şöyle yapalım. yirmi dört çift, yirmi altı çift son rakama, yirmi sekiz çift, e, bitti. Es çerez mayonez.
Arkadaş öyle bir laf var değil mi? Çerez, mayonez, fotosentez falan diyorlardı. Neyse. Paragraf sorumuza bakalım. Ayşe'nin telefon şifresini Ayşe telefon şifresini unutmuştur ama Ayşe telefon şifresinin hem üç ile hem de dokuz ile bölünebildiğini hatırlar. Buna göre Ayşe'nin telefon şifresini arkadaşlar hemen şöyle zaten basit. Hemen şöyle yapalım. üç, üç, üç. Şimdi arkadaşlar topluyoruz. dokuz ya. Şimdi dokuz. Ay yanlış yere yazmışım. Hayır dur dur dur. Bak yanlış yere yazmışım. Kusuruma bakmayın. Bak şimdi. üç, üç, üç arkadaşlar. Şimdi bak. Hepsini topla dokuz ya. dokuz dokuzun katı. üç pardon dokuz üç pardon üç dokuzun katı. Pardon bak dokuz üçün katı. Ha tamam. Şimdi kazık sorumuza bakalım. Alt tarafa tam beş sayıyla bölünebilen bir sayı yazınız. Tam beş tane sayıyla bölünüp şunu silelim. Şu arkadaşı silelim. Birazcık daraldı alan, alanımız. Bayağı kazıkmış ya. Bayağı zormuş bu sorumuz. Hemen şöyle yazalım. Hemen bak. Şimdi sıfır yazdım ya bak. Tam iki tane sayı cepte. Pardon beş ile on cepte. Bir de iki de cepte üç oldu. Şimdi şey yapmamız lazım. Hangi sayı olsun? Şuraya ikiyi yazalım. Bak dört de cepte. Tam dört tane sayı cepte. Şimdi bir tane daha sayı yazmamız. Şimdi bir tane daha şey yapmamız lazım. Hmm, ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Çok merak ediyorum. Yani şu an hmm, bulmaya çalışıyorum. Birazcık da zorlanıyorum ya bulma, bularken. Bulmaya çalışırken. Hmm. dört olsun arkadaşlar. Yani altı ya. üç ile bölünebiliyor. Şöyle yapınca dört ile de bölünebiliyor. Burada tam üç tane sayıyla bölünebiliyor. Bitti arkadaşlar. Yani beş tane sayıyla bölünebiliyor dört yüz yirmi. Helal olsun dört yüz yirmi sana. Tam beş tane sayıyla bölünebiliyor. Şimdi kolay sorumuza bakalım. Aşağı tarafa dokuz ile bölünebilen bir sayı yazınız. Bayağı kolay bu ara. Ya abi şunun cevabını buraya yazsak bir şey olur mu? Olur tabii ki de. Yazmayalım, o yüzden şöyle yazacağız. dokuz yüz bayağı basit. Yani toplayınca dokuz artı sıfır artı sıfır eşittir dokuz. Yani kolay sorumuza tekrar bakalım. üç ile bölünebilen on adet sayı yazınız diyor. on adet. Az mı? Bir de bu kadar yer bırakmış ya. Pardon ben bırakmışım. Ben bunu nasıl çözeceğim oğlum? Neyse hemen şöyle çözelim. üç altı dokuz on iki. <laughs> Niye böyle yapıyorum ben ya? üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Dur yanlış yaptım. Dur dur pardon kusur çok özür diliyorum.
Kusuruma bakmayın. Yani toplamı şey olması lazım değil mi? Ee, sayıların toplamı, çok özür diliyorum. üç, altı, dokuz. Yani kutucuklar <laughs> içinde yapayım. üç art. Ben niye bu soruda bu kadar saçmaladım? Kolay soru zaten. üç artı dokuz. Sayı düşünüyorum şu an. otuz üç. üç yüz otuz üç. üç altı dokuz on iki. Tamam, şöyle yazalım. üç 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 üç. üç bin üç yüz üç otuz üç. Ay, garip oldu ya. bir iki üç dört beş altı. Daha dört tane daha sayı yazmam lazım. Olmaz ama bak <laughs> öyle. Ha. bir iki tamam. on iki. Bayağı iyi oldu. Son üç tane sayımız kaldı. Bak şöyle ters yazıyorum ha bak. Ben de uyanayım. Ben de uyanığım ha. Bak şimdi son bir tane daha sayı yazacağız. Hemen şöyle yazalım. Hmm. Ne olsun bu, ne olsun? üç yüz olsun. sıfır sıfır üç yüz oldu. Tamam arkadaşlar, oldu. Şeki, şekilli şuklu sorumuza bakalım arkadaşlar. Hangi çevrenin içindeki çizgi sayısı on ile bölünür arkadaşlar? Yani bak bu çerçeve var ya, onların içindeki şeyleri, yani nasıl desem, kaç tane çizgi var onları sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Birinci de beş tane varmış. Biri eliyoruz maalesef. Bir yok. Tamam. ikiye bakalım. bir, iki, üç. Arkadaşlar. üç. Bu da şey yapmaz yani. Olmaz. Bunu da eliyoruz. iki de eliyoruz. İhtimal yok. Şimdi üçe bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Maalesef arkadaşlar üçte olmaz diyoruz. Ve dörde bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam arkadaşlar, cevabımız dört. Tam on tane var. on onla bölünür mü? Evet bölünür. Çünkü sonunda kaç ne var? sıfır var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çok az bir sorumuz kaldı. bir, iki, üç tane sorumuz kaldı arkadaşlar. Şimdi basit soruya bakalım. Alta üç ile bölünebilen bir sayı yazınız diyor. Hmm, şöyle bir düşüneyim. Aslında bayağı var ya.
Tabii ki de bunu yazmayacağım. Evet, bu daha iyi. Tamam arkadaşlar, şimdi kazık sorumuza bakalım. Matematikten yüz alan Ebru. Ebru, seni tebrik ediyorum. Ebru'nun notu hangi sayı sayılarla bölünebilir arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar yüz sayısı bakın şimdi iki ile, yani sıfır çift ya, on ile bir de beş ile bölünüyor. Son ikisine bakalım. Ama şeyin katı değil yani dört ile bölünme ihtimali yok. Çünkü arkadaşlar sıfır sıfır maalesef dördün bir katı değil. üçte de bölünemez, dokuzda da bölünemez. Ama altı ile bölünür mü? Bölünürdü eğer üçte bölünebilseydi. Bildiğiniz gibi. Yani altının bölünebilme kurallarını bir hatırlayalım. Hem iki ile hem de üç ile bölünebilen sayı, bölünebilen sayılar altı ile de kalansız, yani tam bölünebiliyordu hatırladığımız gibi arkadaşlar. Yani hatırlıyorsunuz değil mi? Hatırlıyorsunuzdur. Tabii ki de. Yani cevabımız üç. Tabii ben yanlış çözmüş de olabilirim yani. iki, o bir de beş sayıları, cevabımız üç. Kolay soru. yirmi dört hangi sayılarla bölünür diyor arkadaşlar. Şimdi yirmi dörde bakalım. yirmi dört. Şimdi bak sonu çift. iki. Hmm, hangisiyle bölünür? Um, nelerle bölünür? Bak şu an şöyle hatırlamaya çalışıyorum. Um, iki, bir de bak şimdi son ikisine de bakalım. Şimdi dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, dörtte de bölünürmüş. Şimdi üçte bölünür mü? iki ile dördü topluyoruz. Cevap altı. Şimdi arkadaşlar üç yazıyoruz. Biz arkadaşlar bir şey unutmamamız lazımdı. Hem iki ile hem de üç ile bölünebilen sayılar ne, bir de bonus olarak hangi sayıyla bölünürdü? altı ile tabii ki de bölünür diyor. iki, dört, üç. Bu nasıl üç? Bir de altı arkadaşlar. Şimdi bonus sorumuza bakalım. Bu aslında sizin için bir soru. Her videonun başına bu soru, bu soru, bu bonus sorudan koyacağım o konuyla ilgili. Şimdi diyor ki dokuz yüz altı sayısı hangi sayılarla bölünür? Şimdi arkadaşlar ben sizin şeyim nasıl bunu yorumlara yazmanızı bekleyeceğim. Tabii çözümünü istemeyeceğim. Direkt yazın yani. Sadece yorumlara yazın cevabını. Tabii beni izleyip seven birisi varsa. Neyse arkadaşlar hemen yazın. Bekliyorum şimdi. Zaten bayağı basit ve kolay bir soru. Bundan sonra da çözümünü yapacağız beraber.
Dikkatinizi dağıtmaya çalışıyorum biraz da. Hemen arkadaşlar zaten zeki arkadaşlarımız yazmıştır. Hemen şöyle çözümünü yapalım canlar. dokuz yüz altı sayısı hangi sayılarla bölünür? Hemen şuna bakalım. dokuz yüz altı diyor. Şimdi topla. Şunları cevap ne? dokuz ile altıyı topla. Cevap on beş. Yani şöyle eşittir koyacağım. üç çift iki şeyle bölünemez. onla şeyle bölünemez. Bir de bonus olarak altı ile şey yapar. Bölünür. Hmm, bir de hangi sayılarla bölünürdü? sıfır, altı, dördün katı mı? Hayır, maalesef dördün katı değil. Şimdi arkadaşlar şöyle son bir kez bir defa bakalım. Hmm. dokuzla bölünebilir mi? Maalesef arkadaşlar dokuzla da bölünemez. Hangi sayılar bölünür? Cevap üç, iki ve altı. Cevap üç, iki ve altı yazan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Doğru yaptınız canlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bye bye.